Arkadaşlar merhaba, iyi çalışmalar herkese. Ben Murat Yücedağ. HTML ASP eğitim videolarımızın 7. dersini gerçekleştireceğiz. Tarihler 25 Temmuz 2017. Şimdi 7. dersi yapacağız da önce bir iki şey söyleyeceğim. Ondan sonra başlayalım derse. Geride bıraktığımız 6 dersin ilk 2 dersinde temel kavramlardan bahsettik. HTML'den, işte div'den, title'lardan, body'lerden falan. Yani temel HTML kavramlarından bahsettik. Sonra 3. derse beraber 3, 4, 5, 6'da bir proje geliştirdik. Salt okunur bir web projesiydi. Web form kullanarak yaptık. Şimdi 7. dersle beraber ikinci projemizi geliştireceğiz. Proje ile ilgili birkaç bilgi verip ondan sonra başlayacağım. Ne yapacağız? Bir yemek sitesi projesi geliştireceğiz. Şöyle ki yemek tarifleri sitesi olacak. Yemek tarifleri nasıl olacak? İşin içerisinde bu kez master page olacak. Master page çok önemli bir kavram. Kendi style sheet dosyamız yani CSS'imizi oluşturacağız. Kendi CSS'imizi. Ondan sonra JavaScript ile slider kullanacağız. Yani slider'ın içerisinde JavaScript olacak. Ondan sonra veri tabanı olacak. Veri tabanının içerisinde bu kez hani mesela ilk projemizde veri tabanı yoktu. Bu kez veri tabanı var ve veri tabanının içinde de ilişkisel tablolar kullanacağız. Bu var. Bu dört temel başlık. Web formlar, web form, master page, CSS, JavaScript, slider ve yani JavaScript ve slider aynı başlık ve veri tabanı şeklinde 5 temel başlığımız olacak. Yani her derse biraz daha üstüne katacağız. İşte ilerleyen derslerde çok sık gelen bir soru. Aslında videoyu seyretseler o arkadaşlar bu soruları sormaya gerek duymayacak da hani hocam MVC gelecek mi, Entity gelecek mi? İnşallah hepsi gelecek. 150 ders boyunca bütün o kavramların tamamına değinmeye çalışacağım. Videolar sürdüğü müddetçe. Şimdi açıyorum SQL'i. Şimdi yemek sitesi yapacağız ya, bu ya yemek tarifi sitesi yapacağız. Bu yemek tarifi sitesini ben ilk önce veri tabanıyla başlayalım diyorum. Veri tabanımızı oluşturalım. Veri tabanındaki tablolarımızı oluşturalım. Ondan sonra gelecek derste neyle devam ederiz? İşte yavaş yavaş önce bir CSS'imizi oluşturur. Sonra master page yapısını kurar. Sonra oradan devam ederiz. Şimdi database kısmına geliyorum. Sağ tuş new database. Yeni bir tane veri tabanı oluşturacağım. Veri tabanımın ismi yemek dbo alt tire, şöyle diyeyim, dbo alt tire yemek tarif. Şimdi yemek tarif isminde bir tane yemek tarifi de olabilirdi. Yemek tarifi olarak değiştirelim. Açılsın. Nerede? Şurada, şurada. Heh. Şöyle F2 yapalım. Dbo alt tire yemek tarifi diyelim. Yemek tarifi. Şimdi yemek tarifi isminde bir tane veri tabanım var. Bu veri tabanımı açıyorum. Buradan table kısmında sağ tuş yapıyorum. New table diyorum. Yeni bir tane tablo oluşturacağım. Şimdi ilk önce bana ne lazım? Yemeklerin ID değeri gerekiyor. Yani her yemek için, pardon, yemeklerin ID değeri değil, özür dilerim. Her önce yemeğin bilgisi gerekiyor. Yani yemeğin detayları. Şimdi yemek ID ile başlayacağım. Her yemeğin bir tane ID'si olacak. ID değeri ne olsun? Integer olsun.
Düzelecek o. Heh, düzeldi. Integer çok olur diyorsanız small int de kullanabiliriz. Small int biraz daha küçük bir aralık integer'a göre. Ondan sonra yemek ID'den sonra ne olacak başka? Şimdi bu yemeğin bir ismi lazım bize. Yani yemeğin adı, yemek ad. Yemek adı için varchar 50 karakter yeterli olur herhalde. Ondan sonra devam ediyorum. Yemek malzeme. Bu yemeğin malzemeleri neler? Neler kullanacağız? Şimdi yemek malzemede çok kullanabiliriz. Varchar 500 olsun. Varchar 500 yeterli herhalde. 500 karakterlik malzeme. Sonra devam ediyorum. Başka ne olacak? Yemek tarif. Hani bu yemek nasıl oluşacak? İşte şu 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 şekilde yapın. Yemek tarif veri tipi ne olsun? Varchar maksimum olsun. Hani yemek tarifi biraz uzun olabilir. Tamam mı? Varchar maksimum. Sonra devam edelim. Yemek tariften sonra ne geliyor? Yemek resim. Bu yemeğin bir resmi olsun. Yemek resim varchar 100 olsun. Bu yemeğin biz zaten dosya yolunu tutacağız. Hani resimlerinin, yani resimlerin dosya yolunu tutacağız. Resimleri imaj olarak tutmayacağız. Çünkü imajlar çok şişiriyor veri tabanını. Ondan sonra yemek tarih. Resimden sonra bir de tarih olsun. Tarif vardı. Tarih. Tarihten kastım da bu yemek ne zaman eklendi? Bunun içinde small date time kullanacağım. Yani small date time dedikten sonra şuraya default değeri olarak get date komutunu ekliyorum. Get date ne yapıyor biliyor musunuz? Eklendiği anın tarihi ve saatini ekliyor. Eklendiği anın tarihi ve saati. Sonra yemek puan olsun. Bu yemeğin bir puanı olsun. Şimdi puanı ortalama bir puan yapalım. Mesela 10 üzerinden değerlendirelim. Peki nasıl değerlendireceğiz 10 üzerinden? Yemeğe verilen puan bölü işte verilen oy sayısı. Mesela atıyorum toplam puanı 35. Kaç kişi oy vermiş? Diyelim ki işte 4 kişi oy vermiş. O zaman puanı kaç olacak? 35 bölü 4 işte 8.50'ye yakın bir puan çıkacak. O zaman ne kullanabilirim? Tinyint kullanabilirim. Hani küçük bir aralık 0 ile 255 arasındaki değerler. Şimdi bir de bana şu gerekiyor. Kategori ID. Kategori ID'den kastım şu. Bu yemek hangi kategoriye ait? Kategori ID için de small int kullanıyorum. Hatta neyse small int kalsın, yani çok büyük kullanmayacağım veri tiplerini. Şimdi bu yemek hangi kategoriye ait? Bunun için kategori ID kullanacağım. O zaman şimdi şöyle yapalım. Yemek ID'nin Identity Specification özelliği, yani otomatik artan özelliği şurada yes olsun. Otomatik artsın. Bir de yemek ID'de sağ tuş yapıyorum. Set primary key. Birinci anahtar olarak ayarladım. CTRL S diyorum. TBL alt tire yemekler olsun. Yemekler tablosu. Sağ tuş New Table. İkinci tablomuzu oluşturalım. Şimdi yemekler oluştu. Başka ne lazım? Kategoriler lazım. Şimdi o zaman bana ne lazım? Kategori ID lazım. Kategori ID de small int olsun. Şimdi kategoriler neler olacak işte? Dediğim gibi mesela çorbalar, makarnalar, et yemekleri, sebze yemekleri falan şeklinde gidecek. Şimdi her kategorinin bir neyi olacak? Adı olacak. Kategori ad. Kategori adı varchar 50 olsun. Sonra Kategori adet. Kategori adetten kastım şu. Hani o kategoride kaç tane yemek var? O kategoride kaç tane yemek var? Kategori adeti de ne olarak tutalım? Yine small int olarak tutalım. Ondan sonra bir de kategorinin resmini alalım. Kategori resim. Kategori resim içinde yine varchar 100, işte çorbalar için bir tane kase içinde çorba. Ondan sonra işte et yemekleri için bir tane bonfile resmi falan. Bu şekilde. Şimdi burada kategori ID. Kategori ID tamam. Kategori ID'nin identity özelliğini yes yapalım ve sağ tuş yapıyorum. Set primary key birinci anahtar olarak ayarladım. CTRL S diyorum. TBL alt tire kategoriler olarak oluşturdum. OK dedim. Tamam mı? Yemekler oluştu. Kategoriler oluştu. Table'a geliyorum. Sağ tuş new table. Şimdi üçüncü tablomu oluşturacağım. Şimdi üçüncü tabloda ne olacak arkadaşlar? Yemekler ve kategoriler tamam. Yorumlar olsun. Her yemeğe yorum yapılabilsin. Mesela işte birisi yemek yapsın. Ya şimdi sisteme öncelikle şunu söyleyeyim. Sistemde session olmayacak. Yani oturum yönetimi kullanıcılar ya üyelik sistemi olmayacak. Sisteme sadece admin kullanıcı adı şifresiyle giriş yapacak. Yani yemekleri de admin ekleyecek. O yüzden bu web projesinin bir de admin paneli olacak. Yemekleri de admin ekleyeceği için hani yeni bir tarifte falan şöyle olabilir. Mesela birazdan oluşturacağım, işte tarif gönder diye bir tablo oluştururuz. Hani orada kişi kendi tarifini gönderir. Bizim adminler de hemen onu değerlendirip yayınlarlar mesela. Üyelik işlemlerinin olduğu projeyi de bir sonraki projede inşallah onda hani o biraz daha şey olacak. Forum tarzında bir proje var aklımda. Onu da geliştireceğiz. Hepsi zamanla. Projemiz çok. Şimdi üçüncü kısım ID. Yorum ID. Bana bir tane yorumun ID'si lazım. Yorum ID small int olsun. Ondan sonra yorum ad soyad. Hani yorum yapan kişinin adı soyadı varchar 50 olsun. Sonra bu yoruma dönüş yapabilmek için bir tane mail adresi alalım. Varchar 50 olsun o da. Ondan sonra yorumun yapıldığı tarih. Yorumun yapıldığı tarih small date time kullanalım. Sonra buraya yine get date diyelim. Yorumun yapıldığı tarih için. Ondan sonra yorumun yapıldığı tarih. Başka ne gerekiyor? Yorum onaylanmadan sistemde yayınlanmasın. Hani böylece ne olur? Özellikle film sitelerinde bu çok kullanılıyor. Hakaret içerikli yorumlar engellenmiş olur. Yorum onay diyelim. Yorum onay için ne kullanırım? Bit kullanabilirim. Bit çok ideal. Bit nasıl alıyor? True ve false. Ve bu bitin de başlangıçtaki değeri. Yani başlangıçta yapılan yorumlar false olsun. Hani başlangıçta Bir saniye. Şöyle false demeyelim de şuraya 0 diyelim. 0 diyelim. O kendisi false yapacak zaten. Ondan sonra yorum onay. Bir de şimdi ne lazım? Yorum. Yorumun kendisi, yani yorum içerik. Yorumun içeriği gerekiyor bize. Yorum içerik içinde ne kullanalım? Yorum içerik içinde varchar, hani yorum uzun olabilir. 500 karakter. Tamam mı? Bir de bu yorumun yapıldığı ne lazım bize? Yemek ID lazım. Hani bu yorum hangi yemeğe yapıldı? Yemek ID de neydi? Small int'ti. Yorum ID'ye sağ tuş yapıyorum. Birinci anahtar, pardon, bu yemek ID oldu. Şunu kaldıralım. Yorum ID sağ tuş set primary key birinci anahtar olsun. Yorum ID otomatik artan zaten. Bir bakalım onu yaptık mı? Yapmamışız. Otomatik artan olsun. Yes dedik. Başka bir şey, yorum ID buranın default değeri 0. Tamam. Kaydediyorum. Ctrl S tbl alt tire yorumlar. Okey dedim. Şimdi kaydettikten sonra bakın, kaydettikten sonra default değerini parantez içine aldı. Siz de kontrol edin. Biz sadece 0 yazdık. O kendisi parantez içine aldı. Tamam mı? Yorumlar da tamam. Yorumlar, yemekler, kategoriler tamamlandı. Devam ediyorum. Yeni bir tane tablo. Dördüncü tablo. Şimdi dördüncü tablo arkadaşlar iletişim kısmı olsun. Yani bu iletişimde aslında yemek öner diye bir kısım ya da tarif ver tarzında bir kısım olacak. Yani kişi burada ne vardı mı? Yani şuraya benzeyecek aslında. Biraz daha böyle ama yok, oraya çok benzemiyor. Şöyle yapalım. Bir dakika. Tarif ver, tarif öner, tarif ver olsun. Burası tarif ver tablosu. Şimdi tarif ID olsun bir kere. Bu tarifin bir ID'sini alalım. ID için small int kullanalım. Tamam mı? Ondan sonra tarif ID small int olsun. Sonra tarif ad. Bu yemeğin bir ismi olsun, değil mi? Tarif ad. Tarif adı varchar 50. Sonra tarif malzeme. Bu kişi malzemeleri girsin. Malzemeler varchar 500 olsun ve tarif içerik. Tarif içerik de şu, hani tarifin nasıl yapıldı? Yok, içerik olmasın da tarif yapılış diyelim. Bu tarif nasıl yapılacak? Bu da varchar maksimum olsun. Varchar max. Tarifin yapılışı, ondan sonra tarifin adı, malzemesi, yapılışı, ondan sonra tarif. Peki bu tarifi bize kim gönderdi? Tarif kişi ad dersem çok şey olmayacak. O işte biraz session'a kayıyor, oturuma kayıyor. Tarif ne diyelim? Bu tarifin tarif sahip. Bu tarifin sahibi kim? Tarifin sahibi varchar 50 olsun. Tamam. Tarif Sahip mail. Aslında bu da ayrı bir tablo tutulurdu ama tutmayacağım. Tarifi bize öneren kişinin mail adresi varchar 50. Hani ona bir geri dönüş yapalım. İşte mesela Ayşe Hanım merhaba. Bize göndermiş olduğunuz ıspanaklı börek gerçekten çok lezzetli duruyor. İşte ıspanaklı börek için çok teşekkür ederiz size. Hemen bunu sitemizde yayınlayacağız. O zaman bir de Ayşe Hanım şimdi şeyi gönderecek. Tarifi gönderecek ama bu tarifin bir de resmini göndersin Ayşe Hanım. Hani fotoğrafını göndersin daha doğrusu, resim değil. Şuraya yapılışın üstüne ekleyelim. Insert column yok, yok yok, şöyle yapalım. Bir dakika. Heh, şuraya ekleyelim. Tarif, resim. Resim için ne kullanalım? Varchar 50 kullanalım. Yani kişi şey yapsın. Resim upload etsin. Tamam mı? Resmini aldık. Ondan sonra tarifin sahibi kim? Ondan sonra bunun o sahibi bir de mail adresi. İşte o mail adresi sayesinde o kişiye geri döneriz. Ondan sonra o da yayınlanıp yayınlanmadığını ya da yayınlanıp yayınlanmayacağını ne yapar? Takip edebilir. Tamam mı? Tarif ID otomatik artan olsun. Identity Specification'ı yes diyorum. Tarif ID birinci anahtar olsun ama şu an için şey yok. Kullanmayacağım. Belki ilerleyen zamanlarda şey eklemek isteyebilirsiniz. Ayın en iyi tarifi. İşte Ayşe Hanım'dan geldi mesela. CTRL-S diyorum. TBL alt tire tarifler isminde bir tane de tablo oluşturdum. Dördüncü tablom da tamamlandı. Ondan sonra devam ediyorum. Sağ tuş New Table. Beşinci tablomu oluşturacağım. Şimdi yorumlar, kategoriler, yemekler, tarifler. Tamam. Ondan sonra şimdi günün yemeği var. Günün yemeğini alalım. Günün yemeği şöyle olacak. Günün yemeğini biz o gün aslında yemek ID'yi direkt ekletebilir miyiz? O günün yemeği olarak. Ama günün yemeğinin kayıtlarını tutalım. Hani o günün yemeği ne oldu? Şöyle yapalım bir dakika. Günün yemeği ID'si, günün yemeğinin ID'si small int olsun. Sonra günün, ya elinden geldiğince Türkçe karakter kullanmamaya çalışıyorum. Günün yemeği ad, günün yemeğinin adı varchar 50. Sonra günün yemeği malzeme, günün yemeği malzemesi varchar 500 olsun. Sonra günün yemeği içerik ya da tarif diyeyim. Günün yemeğin tarifi, tarifte varchar maksimum olsun. Bir de günün yemeği puan. Bu günün yemeğinin puanı gerekiyor. Puan için ne kullanmıştık? Tinyint ve günün yemeği tarih. Hani ne zaman eklendi? Bunun için ne kullanalım? Small date time kullanalım. Small date time'da şurada default değerini yine get date yapıp parantezimi açtım, kapattım. Bir de günün yemeğin ID'sini, identity'sini yes yapacağım. Şuradan yes olsun. Ve buna sağ tuş yapıyorum. Set primary key birinci anahtar olarak ayarla. CTRL S diyorum. TBL alt tire günün yemeği. TBL tablodan geliyor, table'dan.
Günün yemeği de tamam. Devam ediyorum. Sağ tuş New Table. Yeni bir tane daha tablo. Şimdi son olarak admin tablosu olsun bu. Admin tablosu. Daha sonra eğer ki ekleyeceğimiz alan gelirse aklıma onları da hemen dahil ederiz. Onları dahil etmek herhalde bizim için çok güç olmayacaktır. Admin için de şöyle diyelim. Yönetici ID. Yönetici ID. Yönetici ID için ne kullanalım? Tinyint kullanalım. Çok fazla yöneticimiz olmaz. Sonra yönetici adı. Yönetici adı varchar 50 olsun ve yönetici şifre diyelim. Yönetici şifresi de varchar 50 olsun yine. Yönetici ID otomatik artan alan olsun. Bunu birinci anahtar yapalım. Yine yapalım hadi. Şöyle sağ tuş set primary key ctrl S diyorum, tbl alt tire yönetici olsun bu da. Şimdi tablolara geliyorum. Açtım tabloları. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tablom var. Ondan sonra şimdi burada bir tane database diyagramı oluşturacağım ki ilişki kurabilelim. Sağ tuş new database diagram. Yeni database diyagramı oluşturacak mısınız? Evet diyorum. Oluşturacağım. Şimdi neyi seçeceğim burada? Şimdi şeye ihtiyacım yok. Yöneticiye ve günün yemeğine ihtiyacım yok. Kategorilere, tariflere de ihtiyacım yok. Kategorilere, yemeklere ve yorumlara ihtiyacım var. Add dedim. Şimdi bunların üçünü ekledim. Kapatıyorum burayı. Şimdi hangi kategori, hangi yemek hangi kategoriye ait olduğunu bildirmek için şu kategoriler tablosundaki kategori ID'yi tutup yemekler tablosundaki kategori ID'nin üstüne bırakıyorum. Şurada ikisini de bakın, ikisinin de kategori ID olmasına dikkat edin. Kategoriler tablosundaki kategori ID ve yemekler tablosundaki kategori ID. OK dedim. OK dedim. Bu şekilde birinci ilişkimi kurdum. Sonra hangi yorumun hangi yemeğe ait olduğunu bulmak için de yemekler tablosundaki yemek ID'yi tutup yorumlar tablosundaki yemek ID'nin üstüne bırakıyorum. Şurada yemekler tablosundaki yemek ID, yorumlar tablosundaki yemek ID'nin üstüne OK dedim. OK dedim. Bu şekilde ilişkimi kurmuş oldum. CTRL S diyorum. İsmi diyagram alt 0 olarak kalsın. Tamam, OK dedim. Ondan sonra diyor ki ne diyor? Sen diyor senin tabloların kaydolacak. Devam etmek istiyor musun? Bunlar bu şekilde kaydolacak ve bu tablolar etkilenecek. Evet diyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde kaydettik. Tamam mı? 6 tane tablomuz var. Diğerlerinde ilişki olmadığı için onları buraya ekleme ihtiyacı duymadım. 6 tane tablomuz, 3 tane tablomuz birbiriyle ilişkili. Ana bizim olayımız yemek ID. Yemek ID çok önemli. Hem yorumları hem de kategorileri etkileyecek. Hata çıkarsa, eğer hata alırsanız videonun altına direkt yorum olarak düşün. Takip eden arkadaşlar olacaktır diye tahmin ediyorum çünkü o arkadaşlar size mutlaka geri dönüş yapacaktır. Hani hata almayan arkadaşlar ya da bir sonraki derse geçmiş olan arkadaşlar sizlere yardımcı olacaktır. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Çünkü database ile ilişki olayı falan biraz daha işin boyutu artmaya başlıyor.
Umarım anlaşılmıştır. Zor olmadığını düşünüyorum. Kolay. Videoyu izleyip uygularsanız sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Gerçekten sıcak bir Temmuz akşam gecesinden, Temmuz gecesinden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bu videoyu soğuk bir kış gecesinde sıcak içeceğinizi içerken ya da serin bir Eylül-Ekim akşamında, serin bir sonbahar akşamında evinizde ya da öğrenciyseniz yurdunuzda veya işte öğrenci evinde izliyor olacaksınız inşallah. Hep beraber daha nice uzun zamanları beraber görmek temennisiyle. Örneği uygulamayı, veri tabanını oluşturmayı ihmal etmeyin. Yeni videoda inşallah en kısa sürede gelecek. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere, kolay gelsin.